Okullar açılmadı. Okullar açılmadı diye üzülmek yok. Biz evde aktivitelerimize devam ediyoruz. Gündüz derslerimizi yapıyoruz. Akşamları da boya kalemlerimizle, resim kağıtlarımızla. Oh mis gibi de yanında çay varsa. Hangisini alacağım? Çok teşekkür ederim. İnsanın kızı gibisi oğlu gibisi var mı ya? Oh benim bebeklerim. Evet. Oo bir de kek yapmışlar. Kek topumu da alıyorum ve hadi ısırın bakalım canlarım. Tamam. Her birimiz birer kez öğretmen olacağız. Evet ilk öğretmenimiz Ceylin. Bütün kalemlerimizi atıyoruz, karıştırıyoruz ve öğretmenimiz ne derse onu yapıyoruz. Evet öğretmenimiz.
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Nasılsınız?
İyi siz nasılsınız öğretmenim?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Bugünkü dersimiz nedir öğretmenim?
Her zaman olduğu gibi resim.
Evet.
Yaşasın. Hadi başlayalım.
Bu hafta challenge haftamız. Hızlı olan kazanır. Şimdi beni dikkatle dinleyin. Bu süreli bir yarış.
Süremiz?
60 saniye.
<gasps> Yani bir dakika.
Gül sen pizza, bu sen hamburger menüsü çiziyorsunuz.
Yaşasın.
Ve bunu sadece ve sadece tek bir markayla yapacaksınız. Markayı söyler söylemez süreye başlatacağım. Haberiniz olsun. Söylüyorum. 3, 2, 1, Sharpie başladı.
Neydi benimki neydi?
Hamburger pizza.
Ya çok kolay. Çok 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 çok.
Yok şartlar nerede? Şartların hepsi bitmiş gitmiş.
Var var var. Her yerde var.
Hayır yok. Şarpı kahverengi şarpı arıyorum.
Ben kullandım az önce.
Görebiliyor musunuz? Ne? Neden? Nereye attın o zaman kullandıysan?
Ben
Nerede?
Kullandım ben tekrar
görüyorum.
Nerede? Nerede?
buldum.
Nerede?
Tekrar aldı.
Göremiyorum.
Tekrar aldım. Ben aldım çünkü şu anda bende.
Göremiyorum.
Pembe pizza mı?
Ne?
Pembe bir kere de onun domatesi.
Ay sarı. Sarı bulamadım.
Ya o tam hardal rengi tam oldu ve tam da peynir bence.
Ya ne olur ki yanında? Yanında ne olur ki?
Kola. Aa niye söylüyorum? Son 10 saniye.
Şarpilerim.
Yanında ne olur? <gasps> Yanında tabii ki de ne olur? Kırmızı. Kırmızı nerede?
1 0 0
Kırmızı.
Bitti. Benim bitti bile. Süper. Süp süper. Süp süper.
Bir dakika bir dakika.
Pizza benim süp süper.
Ne?
Pizza menüsü.
Evet kolay bu kadar. Yanında başka bir kere Buse'cim. Öğretmenimiz puanlandırsın. Evet öğretmenim biz ikinci ders için hazırız.
Yine bir dakikanız var. Ben sustuğum anda süreniz başlar. Konseptlerinizi söylüyorum. Buse sen ayakkabı, Gül sen kıyafet mağazası için çiziyorsunuz.
Bir de mağaza mı?
Bir de
Evet.
Evet.
mağazayı ben tasarlayacağız zannettim ya.
Neyle neyle? Tam neyle neyle neyle
Söylüyorum hazır mısınız?
Ya tasarlasak da güzel
neyle neyle?
Hazır mısınız?
olmaz mı?
Atsız kalemler markasız başladı.
Aa! Nerede
Markası.
Mark üstüne bakacaksınız.
bulacağım?
Markası olmayanı kullanacaksınız.
Hiçbir şey yazmayacakmış öyle mi?
Evet.
Yok, Bir tane var o da bende.
Var mı ki öyle?
On yok ki.
Var. O da sayılır.
Nereden bulacağım peki?
Ama yok ki, yok ki.
Aa, hepsini annem buldu.
Yok ki. Neyse ne dedim Fatih oluyor muydu?
Tabii şu, ay şu şu.
Fatih oluyor muydu? Fatih oluyor muydu?
E çizmiyorsunuz ki.
Bir bulalım da kalemi çizeceğiz.
30 saniyeniz kaldı.
Gel Fatih.
15,
Benimki
Tamam bize
14,
ayakkabı mağazası.
ekstra süre istiyoruz. Bu haklı mıyız?
1. Bitti.
Haklıyız, haklıyız.
Bitti.
Hayır, ekstra süre.
Bu 10
Evet ekstra süre.
Öyle Çünkü sen bize bir şeylik yaptın.
dakikada. İkinci tur 2 dakika olmuş olsun.
Tamam bir dakika daha eklendi süper.
Ya öğretmenlerimiz hiç bize kıyamazlar. Canım öğretmenlerimiz hepinizi çok özledik.
Sıfır.
Yine mi?
Yine mi nasıl biter ya bu kadar çabuk?
Evet bitti. Bitti bırakın. Bırakın öyle.
Ama böyle bir şey olamaz.
Tamam evet.
İşte evet.
Hmm, oh my god.
İkisi de birbirinden kötü.
Evet.
Hayır olamaz. Benimki çok güzel.
Tamam.
Annem daha güzel kesin net yani. Aya
Sonuçlar en sonunda açıklanacak.
Mağaza.
ayakkabılarıma bakın güzelliğine bakar mısın? Ne kadar tarz ve yenilikçi ayakkabılar anne.
Hepsi LOL bebeklerin ayakkabılarına benziyor. OMG bebeklerin. Evet.
Evet. O zaman ne yapıyoruz? İkinci haftaya başlıyor muyuz?
Notlarımı evde vereceğim çocuklar. Eve götürüyorum.
İlk öğretmeninle biz komşuyuz.
Ne komşumuz
Komşuyuz, komşuyuz. Biz sizin öğretmenimizsiniz bizim.
Öğretmenliğimi Buse'ye devrediyorum.
Yaşasın. <clears throat> Merhaba çocuklar nasılsınız?
Merhaba öğretmenim.
Merhaba Gülcüm nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim arkadaşım. Selamlaşalım.
Tatil nasıl geçti?
Çok iyi.
Çok güzel öğretmenim harikayız.
İlk hafta nasıl geçti?
Çok iyi.
Çok güzel öğretmenim harikayız.
Evet o zaman hemen başlıyoruz çocuklar.
Bugünkü dersimiz nedir öğretmenim?
Bugünkü dersimiz matematik çocuklar.
Aa,
En sevdiğim.
Hem de bugünkü konumuz toplama işlemi.
aa.
Şimdi ikinize de birer kalem veriyorum. Hemen sayfalarınızı yan...
Hem de en sevmediğim renk.
Ya
Ben bu rengi istiyorum.
En sevmediğim renk.
nasıl yaramaz çocuklarsınız siz böyle?
Hem de en sevmediğim renk.
Hayır.
En sevmediğim renk.
Sayfanızı 10 tane haneye bölüyorsunuz. Biliyorsunuz işlemler yapacağız bugün.
İsim şehir oynuyoruz galiba.
Hayır Gülcüm çok dar yaptın. Bunu ben alayım. Türkçe dersinde kullanırız. Çocuklar bugün farklı bir teknik öğreneceğiz. Daha doğrusu siz kendi kendinize öğreneceksiniz.
Ama toplamda öğretmenim toplamanın kaç türlü tekniği olur ki?
Ben size öğretmeyeceğim. Evet. Toplamda
Bununla bunu topluyorsun 5 ediyor işte.
süpersin Gülcüm. Harikasın. IQ'un gözlerimi kamaştırıyor. Evet. Şimdi toplamda 2 dakika süreniz var. İkinize de birer kalem veriyorum. Ve ben
Ya en sevmediğim kalem yine.
Aa, en sevdiğim renk mor.
Allah değiştirelim.
Hayır.
şimdi 3, 2, 1 başla.
Ne değiştirmem.
1 numaralı hane 3 artı 5 artı 7 artı 9. 2 numaralı hane 3 artı ne?
Ne? Ne?
Hayır, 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 hayır.
2 numaralı hane 10 artı 9 artı 8 artı 7. 3 numaralı hane 21 artı 32 <laughs> 21 artı 32 artı 45 artı 52.
Ah.
4. hane 80 artı 90 artı 50 artı 30. 5. hane 10 artı 5 artı 2 artı 3. 6. hane 25 artı 32 artı 3. 7. hane 7 artı 8 artı 9 artı 21. 8. hane 10 artı 20 artı 45. 9. hane 9 artı 8 artı 1 artı 2. 10. 10. hane 19 8 7 21 22 23. Başla. Ve süresi devam ediyor arkadaşlar.
Bana iki söyler misin Ceylin? On, dokuz.
Kopya çekmek yok Gül. Gül kopya çekmek yok.
Aa!
Ceylin çok iyi gidiyor şu anda 3. hanesini topladı ve bitiriyor. Gül parmaklarını mı sayıyorsun biz mi yanlış görüyoruz?
Hayır,
Ceylin bir dakikası kaldı. Ceylin çok iyi gidiyor. Evet Gül. 50 saniye kaldı. Gül sadece bir hanesini doldurabilmiş sayın seyirciler. Gerçekten şok. Ceylin tam gaz gidiyor. Son 3 hanesi kaldı Ceylin'in. Vay canına Ceylin tatilde bayağı çalışmışsın. Gül sen hep oyun oynamışsın galiba. Hiç çalışmamışsın. Şimdi birazdan karşılaştıracağım. Bakalım hangileri aynı hangileri farklı. Bu arada beyinlerini karıştırıyorum arkadaşlar konuşarak.
Bitti.
Harikasınız. Oh! Ceylin bitirdi.
Kontrol kontrol.
Ben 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 değil. Ben gerçekten güveniyorum.
Son 20 saniye. Son 20 saniye Gül'ün daha doldurulacak 5 hanesi daha var. 15 saniye.
Susar mısın artık?
<laughs> 5 saniye. Ceylin yanlış yaptığını fark etti ve düzeltti. Kopya çekmek yok sakın bakmayın. Bitti. Bırak.
Of tamam tamam düzelt hala düzelt bak. Benim bir tane kaldı bak kocaman kocaman kocaman.
Hayır düzeltmedim. Şöyle yapmıştım. Şöyle yaptım.
Tamam tamam evet.
Şimdi birinci sorunun cevabı 24.
Yeah.
İkinci sorunun cevabı 34. Gül'ün ilk yanlış çıktı. Üçüncü sorunun cevabı 150.
Toplasın. Doğru.
Dördüncü sorunun cevabı 250.
Beş.
20.
Altı.
60.
Yedi.
45.
Doğru. Sekiz.
75.
Doğru Ceylin şu ana kadar fullsün Ceylin seni tebrik ediyorum. Dokuz.
20 ve 10.
Doğru. Ben, ben yapamadım da ben.
19, 8, 7, 21, 22, 23.
100.
101 yapmış Ceylin ve yanlış.
Ne? Ha, ha, bir daha söyle, bir daha bak.
100.
Ya.
Yo yaşasın. Dıt dıt dıt. Oh be Ceylin de bir tane yanlış çıktıysa.
Harika. Şimdi Gül'e devrediyorum. Gülcüm artık öğretmensin.
Öğretmencilik oynamayı çok seviyorum.
Hoş geldiniz öğretmenim.
Bakın ne kadar nazik bir öğretmen. Hiç öğretmenin kapı çaldığını duydunuz mu?
Duymadık.
Evet. Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Tatiliniz nasıl geçti diye sormayacağım.
İyi geçti.
Çok iyi geçti öğretmenim. Sormadınız ama biz söyleyelim.
Sormayacağım. Çünkü iyi geçtiğinden eminim. Hatta okulların başladığında çok da sevinmiş görünmüyorsunuz çocuklar.
Evet doğrudur öğretmenim.
O yüzden tatilde size WhatsApp'tan uyarılarımı kimler dikkate aldı şimdi ortaya çıkacak çocuklar.
Evet öğretmenim.
Sınıf grubumuzdan size illeri, plakalarını, iklimini, hangi bölgede bulunduğunu, o bölgenin en ünlü yiyeceğini.
Ha bir de öğretmenim doğru hatırlıyorsam o ülkenin ilçelerinin muhtarlarını da sormuştunuz.
Ülke yoktu bebeğim. Ben ülkemizi önce hallettireyim size de.
Ha tamam.
Heh. Önce size verecek olduğum kalemlerle en çirkin kalemleri bulmak istiyorum size. Çocuklar bana 40 saniyede Türkiye haritası çiziyorsunuz. Başladık.
Oo.
Keşke ben çizseydim. Gözüm kapalı çizerdim.
Evet sen çok iyisin.
Gözüm kapalı çizerim ülkemin, vatanımın topraklarını oldu.
Bitti.
Sakin, sakin, sakin ol anneciğim. Ben bitirdim.
Tamam o zaman bitiriyoruz. İkiniz de bitti. Hemfikir. Tamam.
Tamam.
Ülkemiz toprakları içinde bir de Kıbrıs vardır.
Farklı renk.
Kıbrıs nerede çocuklar? Hayır. Tıt tıt tıt. Eksi
Değiştirmemiz lazım.
Ay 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 ay.
eksi tıt tıt.
Evet öğretmenim sıradaki etapta ne var?
Şimdi size bir dakika veriyorum. Bir dakika süre içinde önce Türkiye'de kaç bölge var bir güzel ayırın.
Tamam.
Ayırdıktan sonra her bölgeye birer il yerleştirin. Yalnız İstanbul'u gidip de Doğu Anadolu bölgesine yerleştirirsen böyle dıtı yersin ve sınıfta kalmayı hak edersin.
Gerçekten öğretmenim.
Hazırsak başlıyoruz çocuklar.
Hazırım öğretmenim.
Ve Başladık çocuklar.
Şimdi bir dakika tüm bölgeleri çizip içine de bir tane il mi
Şimdi İstan bir
Evet.
yazacağız?
Marmara bölgesi.
Önce hadi konuşalım. Kaç bölge var?
Mar ben sayıyorum. Marmara bölgesi, Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, ondan sonra Akdeniz, Ege, Ege var şurada bir.
Evet. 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 Doğru.
Ege bayağı şurada ortalara kadar geliyor.
Do. Doğru.
Akdeniz var.
Pek doğru.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Kocaman da bir İç Anadolu'muz var.
Burası bayağı büyük mü? Benim size dolara bakın.
<laughs> Ne kadar büyük bir İç Anadolu olabilir mi?
Böyle bir çadır.
Tamam.
Hele benimkine bakın hele.
Yazıyoruz. Durun.
Hadi yazın bakalım. Vay canına, vay canına.
Ay ne var burada?
Şimdi Karadeniz bölgesi 3 ayrılır. Onu da ayıracaksınız.
E bu ne?
Pek.
Doğu Anadolu. Ne?
Ceylin sakinleş.
Bu ne? <laughs> Güney Anadolu mu ne bu? Hmm.
Güney Anadolu.
Van Gölü'nün olduğu yer.
Aa!
Aa!
Ben yazmıştım.
Ne yapıyorum ben bilmem ne Anadolu bilmem ne Anadolu derken ne?
Hadi bakalım. Şimdi canlarım, canlarım canım arkadaşlarım. Size ibreti abide bir şey göstereceğim.
Neden? Çok iyi.
Çok güzel beğendim. Gerçekten beğendim ama Mardin'in yeri hakkında birazcık endişeliyim.
Yok.
Bebeğim Van doğru, Kars doğru, Artvin pek doğru, İstanbul ve Kocaeli zaten komşular. Antalya pek doğru ama Antalya Hatay'a doğru karışmış.
Doğru.
Antalya'da böyle bir meyve ben hiç görmedim.
Bir şey bir şey diyeceğim. Bu hata yazdım. Şurada olması gerekiyor.
Evet.
Bakın benim öyle. Benim öyle dikkate alın bunu.
Hayır sekiz tam ortada asıl.
Evet olmuş. Azıcık ay, olmamış.
Nasıl?
Burada Fethiye Muğla var.
Nasıl?
Doğru.
Evet hayır.
Yok o da yok.
Ah, nasıl? Öğretmenimiz de bilmiyormuş arkadaş.
Hepten o bu tarafta Fethiye Muğla bu tarafta.
Ben burada ne var hiç bilmiyorum. Bana söyler misiniz? Mardin içinde ne var?
Aa,
Ne oldu?
Ne?
ben de şu anda İç Anadolu'yu boş bırakmışsın ya. Şuraya Ankara yazamadım mı?
Hayır hayır.
Ankara yazamadım mı Buse şuraya ya?
Arkadaş sen
Bana şurasında için bir şey söyleyin.
Diyarbakır.
Mardin, Diyarbakır, Hatay.
Diyarbakır hanım eyler. Le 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 lorke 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 lor.
Le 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 le. Ee, ne? Karpuz mu?
Karpuz.
Harika.
Evet. Hadi bakalım herkes puanlamasını yapsın.
Oo.
Bitti mi?
Eve gidiyoruz çocuklar. Evet. Evet okulumuz bugün bitti. İlk günümüz böyle geçti. Resim dersi yaptık. Matematik dersi yaptık ve coğrafi bölgelerimizi öğrenmek için coğrafi dersi yaptık arkadaşlar.
Puanlama.
O zaman sıra puanlamada.
Puanlama. Evet. Yazılı sonuçlarınızı açıklıyorum çocuklar.
Evet. İlk günün öğretmeni açıklasın.
Bu senin puanları birincisinden 7, ikincisinden 10 alarak 17. Gül'ün ise birincisinden 5, ikincisinden 2 alarak 7.
Ben bunu istemiyorum. İstemiyorum.
7.
Evime götüremiyorum. Öğretmenim istemiyorum, istemiyorum. Annem babam görsün istemiyorum öğretmenim.
Görmek zorunda.
Hayır istemiyorum. O sizde kalsın hatıra.
Gül'ün ilk gün puanı 7, Buse'nin 17. İkinci gün öğretmeni olarak ben devreye giriyorum ve benim puanlamam çok basit. Gül 10'da 5 aldı, Ceylin 10'da 9 aldı.
Evet çocuklar. Kağıtlarınızı dağıtıyorum.
Evet öğretmenim.
Buse 10 üzerinden 8, Ceylin 5 aldı.
Ne?
Evet.
Ne yazmış ne yazmış?
Sana gıcığım.
Daha dikkatli mi olmalısın?
Sana gıcım.
Peki bu ne? Korkunç.
Iıı, demek evet.
Evet ben de ayrı ben de ayrıca Gül'ün yazılısına sinirli
Haksızcılık.
Ee, Neden?
surat koydum. Çünkü 5 aldın. Ceylin'e de yıldız koydum. Ve sonuç olarak bu yıl eğitim öğretim yılının en zekisi 25 puanla Buse oluyor.
Ben.
İkinci sırada 14 puanla Ceylin. Üçüncü sırada 12 puanla Gül var.
Ne?
<laughs> Aramızda sadece 7 puanlık bir IQ seviyesi.
Hayır, hayır bir şey var. Niye böyle biliyor musun? Çünkü haksızlık var. Çünkü sizin iki şeyiniz de 20 puan üzerinden. Benim ikisi de 10 puan üzerinden de.
Doğru Ceylin'ciğim.
Doğru Ceylin. İzlediğiniz için çok
Evet.
Ceylin annem 20 puan.
20 üzerinden 7 zaten
çok teşekkür ederim.
Tam bu da
bu 10
Hepinize yeni okul hayatınızda
bu, tam bu da 20
üzerinden.
başarılar dilerim.
üzerinden 7 olacak.
Zihniniz...
Hepsini aynı yapmamız gerekiyordu. İşte oldum böyle ya.
Evet ya olmama.
Sanki olamıyorum. Aklınız, fikriniz, zihniniz geniş ve ufkunuz açık olsun arkadaşlarım.
Ama sonuç olarak ben kazandım. Ha, en zeki benim. Sınıf birincisi benim. Okul birincisi benim.
Hepinizi çok seviyorum.
İyi birincisi benim.
Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlıklı, eğlenceli kalın, oyun oynayın ve çocuk kalın.
Üçüncüsü benim. Çünkü birincisi benim.
Hoşçakalın.